Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıyır kıyır bir tuzlu kurabiye tarifim var sizlere. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine 2 adet yumurtamın aklarını koydum arkadaşlar. Şöyle sarılarını ayırdım. İçerisine şöyle 1 çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı şeker koyuyorum. 2 tatlı kaşığı sirke koyuyorum. Elma veya üzüm sirkesi hiç fark etmez. 1 tatlı kaşığı da tuz koyuyorum. Ve 200 gram dışarıda yumuşamış margarin veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Yalnız dışarıda gayet güzel bir şekilde yumuşaması gerekiyor arkadaşlar. Yaklaşık 4-4,5 su bardağı kadar da un kullanacağız. İlk olarak 4 su bardağını ben bir koymak istiyorum. Yumurtaların büyüklüğüne göre de un miktarı değişebiliyor arkadaşlar. Yarım su bardağını da sonradan ekleyeceğim. Şimdi 4 su bardağımı da ekledim. Bunları güzelce toparlanabilir bir hamur oluncaya kadar karıştırıyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Yaklaşık 4,5 su bardağı un gitti arkadaşlar tam olarak. Bakın şimdi hamurumuz şöyle toparlanabilir bir hamur olduktan sonra hamurumuz tam kıvamına gelmiş demektir. Hemen şimdi yapım aşamasına geçelim. Hamurumuzu bu hamur matımızın üzerine aldım arkadaşlar. Şimdi bu hamuru şöyle 4 parçaya böldüm. Şunu biraz şunu ekleyelim. Şimdi bunları bir tanesini aldım. Elimle şu şekilde açtım. Bakın böyle elimle bastırıyorum. Şurayla şöyle kenarlarını da düzeltelim. Daha düzgün bir görünüm olması için yapıyoruz. İncelikleri eşit olsun. Evet, şimdi yumurta sarımızı alıyoruz. Üzerine sürüyoruz.
Şimdi çatalla şöyle üzerine çizikler atıyorum. Ve şöyle patates doğrama aparatı var. Bununla şöyle iki parmak veya bir parmak da yapabilirsiniz. Göz kararı da yapabilirsiniz. Şu şekilde hamurlarımı kesiyorum. Daha sonra bunları yağlı kağıt sermiş olduğu fırın tepsime diziyorum. Hepsi bu kadar. Yapılışı da çok basit arkadaşlar. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime dizdim. Hemen bir tane daha yapmak istiyorum. Daha sonra da üzerine susam ve çörek otu yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle hamurumu inceltiyorum. Daha sonra şu kenar kısımlarını düzeltiyorum. Hemen yumurta sarımı sürüyorum. Çatalla şöyle çizikler atıyorum. Ve aparat yardımıyla kesiyorum. Hepsi bu kadar. Şimdi bunları tepsime diziyorum. Hamur çok güzel bir hamur oldu. Yumuşacık. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Misafiriniz geldiği zaman hemen koştur koştur pastaneye kuru pasta almak için gitmeyeceksiniz. Emin olabilirsiniz. Hemen 5 dakikada bu kuru pastayı yapabilirsiniz.
Ben diğer hamurumu yaparken şimdi size bir de susam ve çörek otunu koyalım üzerine sizle birlikte. Şöyle azar azar üzerlerine susam ekleyeceğim. Biraz da çörek otu. Şöyle üzerine. Yumurta kurumadan hemen yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa yumurtaya yapışıyor çünkü bunlar. Yoksa dökülür arkadaşlar. Evet, şimdi ben diğer hamurlarımı yaparken hepsini bitirdikten sonra 180 derece fırınıma koyacağım. Fırında piştikten sonra da sunum yapacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Tuzlu kurabiyelerimiz gerçekten de muhteşem oldular. Dediğim gibi kıyır kıyır. Şöyle içini hemen size biraz şöyle göstermek istiyorum. Bakın, daha da sıcak olmasına rağmen hemen böyle dağılabilen bir kurabiye yaptık bugün sizlerle birlikte. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.